Herkese merhaba, Kromturk'tan Özcan ben. Sizlere taşınabilir mobil ULV sisleme cihazımızı tanıtmak istiyorum. Öncelikle kullanım alanlarından bahsetmek istiyorum cihazımızın. Kullanım alanları apartmanlarınız, daireleriniz, toplu taşıma araçlarınız, otelleriniz, işletmeleriniz, restoranlarınız, çeşitli işletmelerinizin ihtiyaçlarında dezenfektan maddesini kullanarak sisleme olanağı sağlıyor. Cihazımız mobil, taşınabilir, kolay taşınabilir bir cihazdır. 20 litre haznesi var. Hava akışını ve su akışını kontrol edebilme özelliğine sahip. Bu size hem zamandan tasarruf hem de dezenfektan maddesinden tasarrufu sağlar. İsterseniz şöyle kısa bir çalıştıralım cihazımızı. Cihazımızı şu anda en küçük kademede çalıştırıyorum. Yavaş yavaş güç verecek olursak aynı zamanda